Anne baba olarak çocuklarımızın özgüvenli olmasını istiyorsak, ben Zehra Meral Dinçşahin, kişilik ve şahsiyet eğitimcisiyim. 2003 yılından bu yana kendi yapımı tanıyıp keşfederek yaşantımda uyguladığım, aynı zamanda binlerce danışanımızın yaşantısında uyguladığı metotları ve püf noktalarını sizlerle paylaşıyoruz. Sen yapamazsın, senin aklın ermez, yine bunu beceremedin veya bunların yanında yaptığımız kıyaslamalar çocukların özgüven eksikliğine neden olmaktadır. Özgüven, çocukta var olan yetenek ve vasıfların ortaya çıkmasıdır. Çocuklarımızı güçlü, tuttuğunu koparan, yetenekli ve vasıflı yetiştirmek istiyorsak küçük yaştan itibaren sorumluluk vermeliyiz. Ve derste her seferinde o başarısızlığı aklına gelerek kendini geri çeker. Bu da başarısızlık korkusudur. Aynı zamanda anne babadan uzaklaşır. Çocukları sosyal hayatın içinde de özgüvenli yetiştirirsek o zaman hayatın her alanında başarıyı elde ettiği için tam anlamıyla özgüven. Güçlü yetişmedikleri için en ufak bir engelde geri çekiliyor. Demek ki çocukların özgüvenli ya da özgüvensiz olmasının sebebi anne babanın